Arkadaşlar merhaba. Niye böyle görünüyor dersiniz. Ön sürümümüz geldi. Evet. Şöyle bir gözetleyeceğiz arkadaşlar. Ön sürüm bilgisi. Ana ne oldu? Arkadaşlar bu değişmiş. Dur bir şu değişmiş arkadaşlar. Bakın bu böyle değildi. Neyse. Neyse şu yeni oluştura basalım. Ha abi yaratıcı. Sonsuz değil düz. Koordinatları gösterip. Arkadaşlar bu arada bu bugün oldu. Hadi bakalım. Oo, yeni görüyorum arkadaşlar bunu. Güncelledim Play Store'dan bunu arkadaşlar. Böyle oldu. Of, görünüşü de değişti arkadaşlar. Dur çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Yani bu yepyeni. Hadi bakalım. Sadece bakacağız arkadaşlar bu videoda. Bu videoda dur bir ya. Kumanda niye değil? Abi biliyorsunuz ki bizimki böyle diyor ki. Heh buydu. Sese bak. Çıksana. Heh. Evet. Evet bambu. Aa. Ya kırması zor bunun. Ay. Ay bunlar ne? Durun bir şey yapacağım. Deve. Deve. Deve çağır. Bu ne şimdi? Deveye bakın arkadaşlar. Şu deveye bakın. Oh şuna bakın be. Bakın. Resmi çok büyük bu. Niye bunları kırması zor ama? Abi şu deveyi öldürelim. Ya dönme dur. Neyse. Şu deveyi bir öldürmeliyim. Şu deveyi öldüreyim arkadaşlar bir ya tekrar koyarım. Şunun ölü sesine bakın ya. Uf.
Yani bu sürümü ilk defa görüyorum. Evet, kapı gele gelmiş. Bambu kapı. Neyse. Moblara bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni geldi bu. İşte bambu bloğ sayrılmış. Neyse. Hepsi biraz sütü. Moblar nerede ama? Ha, moblar burada. Moblar burada. Bu ne? Yeri koklayıcı. Demir. Oha! Demir golem. Demir golem. Tekrar izleyin arkadaşlar. Bakın çayır demir golem. Tıklıyorum, bakın demir golem doğuyor. Ha, merhaba, ben demir golem. Merhaba merhaba. Öndeki çağır demir golem. Zaten tıkladım oldu. Arkadaşlar ya. Uğraşmama gerek kalmadı. Direkt şuradan demir golem yapıyorum. Bakın tık demir golem. Uhuh. Öne. Öf, arkadaşlar neymiş bu ya? Aa, herhalde blok koymamızı istiyor. Hadi şimdi deneyeyim. Durun bir. Çık şuradan. Tam böyle. Üstelik değişiyor da. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Başladık. Yok, başka mob var mı ki? Dur, peki normal şeyle değiştiriliyor mu artık? Normalde de değiştirebiliyor. Ama artık kırılması zor oldu. Artık blok kırma zor oldu. Niye böyle kırma zor oldu? Neyse. Bu ne? Bu ne? Fırça mı? Ne işe yarıyor? Ne bu şimdi? Herhalde boya bu. Dur, boya. Pembe boya. Beton lazım bize herhalde. Şöyle.
Ne alaka şimdi? Ne bu ne? Bu ne arkadaşlar böyle ya? Uy uy. Ne, kaysana. Başka hangi mob gelmiş? Kardan golem gelmiş. Kardan golem. Merhaba. Biliyorsunuzdur bunu arkadaşlar. Yürüdükleri yeri kar yapıyor. Bakın kar yaptı bile. Kardan golem arkadaşlar adı. Bence artık buradan yapalım. Bu kadar mı? Bakalım. Herhalde bu kadar. Yeni sürümümüz hayırlı olsun. Yani yeni sürümümüz geldi. Şuradan kiraz fidanı geldi. Bu ne? Sürahi pod. Bu ne şimdi? Sürahi pod ne? Neyse. Ekil. Şunu herhalde ekilecek. Bu herhalde ekilebilir. Bu ne şimdi be? Bu da ekilebiliyor. Neyse şurada envanterimiz doldu. Şuradan inşaata tam buraya bir şey gelmemiş. Eşyaya. Bu ne şimdi? Şap. Bu ne? Dur herhalde buna kitap eklenebiliyor. Bunu denememiz lazım. Biz de ne çok şey denemişiz burada ha. Dur bu ne şimdi? Neyse bu ne değil, bir şey değil ki bu. Bu giyinmiyor mu?
Bir şey anlamadım. Süslemeli saksı. Şüpheli yani. Ne çıkacak mesela? Gece görüşü iksir çıktı. Moblar böyle böyle şeyler gelmiş arkadaşlar işte. Yani bu ne? Şüpheli kum. Allah Allah, bu da ne şimdi? Bu ne? Cam sesi geliyor. Yenmiyor da bu. Bu nedir? Sesi duyuyor musunuz siz de? Şuradan bakalım. Bir şey diyemem arkadaşlar. Artık çok iyi bloklar geldi. Yani gelmiş. Bakalım burada iksirlere bakalım. Bir de arkadaşlar iksirler. O bu gece görüşü iksiri artık şey olmuş. Yeşil olmuş. Bak, normalde bu mavi oldu. Şimdi değişmiş arkadaşlar bu. Tamam, pek değişen bir şey yok. Aha, pek değişen bir şey yok. Biraz daha bakalım ya. Yok abi, bir şey gelmiyor. Peki görünmezlik iksirin görüntüsü değişmiş mi? Ona da bir bakalım. Hadi bakalım. Yok, aynı. O da aynı artık yani. Neyse, süt içelim, geri gelelim. Tüm efektler gitse. Şimdi ne var? Envanterimizi hiç ayırmadık bugün çünkü normal. Çünkü yeni gelen eşyalara bakıyoruz. Bu ne? Sürahi bitkisi. Bu ne? Ana bu ne şimdi be? Pek bir şey değil ki bu. Sürahi bitkisi neymiş bu? Aman neyse.
Bir şeye bakacağım. Peki burada başka bir şeyler geldi mi? Burada yok. Ana. Ya bir şey bulamıyorum. Seç. Sen seç şunu. Burada. Pek bir şey bulamıyorum. O zaman arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Artık pek bir şey bulamıyorum. Başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Her zamanki dediğimiz gibi videomuzu bitirelim. Şüpheli çakıl da varmış. Neyse. O zaman videomuzu bitirelim. Hadi bay bay.